Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere internet üzerinden nasıl canlı radyo yayını yap yapabileceğimizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bunu yapabilmemiz için öncelikle üç e, farklı şey lazım elimize. Hatta dört farklı temel öğe gerekiyor. Şimdi bunlardan birincisi yayında kullanacağımız müzikler. Ben denemelik bir tane müzik koydum buraya. İkincisi e, yayını yapabilmemizi sağlayan e, cast pluginler. Bunun bir tanesini ben indirdim, koydum buraya. Üçüncüsü ise Winamp. Burada duruyor. Dördüncüsü ise arkadaşlar canlı yayın esnasında konuşmak istiyorsak, araya girmek istiyorsak, müzikler, müziklerin arasına girmeyi istiyorsak bir adet mikrofon. Şimdi lafı çok uzatmadan hemen nasıl yapıldığını göstereyim size. Şimdi arkadaşlar öncelikle tarayıcımızı açıyor, açıyoruz. Buradaki liste, e, buradaki siteye giriyoruz arkadaşlar. Listen to my radio. Şimdi bu siteye üye oluyoruz arkadaşlar. Ben üye oldum. Üyeliği aşamaları çok basit. Onu göstermeyeceğim. Takılan olursa hemen yorum olarak yazsın bana. Ben anında cevaplarım. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz gibi e-mailimizi, şifremizi giriyoruz. Login diyerek. Şimdi arayüzden bahsedeyim ben size. Şimdi yayın esnasındaki bilgilerimiz, ayar, ayarlar burada mevcut. Şöyle göstereyim ben size. Burada yayının durumunu açık olduğunu gösteriyor. Bunu kapatabiliriz. Arkadaşlar burada da hostname, I P address, port. Şimdi bu bilgiler bize, bize lazım. Asıl olay bu. Bunlar yayın şifresi, e, admin paneli. Şimdi yayıncıların, daha doğrusu dinleyicilerin nasıl dinleyeceğini gö- gösteriyor burada. Şu adres üzerinden bir, iki, üç, dört tane web sitesi üzerinden dinleyicilerimizin bize ulaşabileceğini göstermiş. Şimdi arkadaşlar hemen ikinci aşamaya geçelim. İkinci aşama Shoutcast plugin. Winamp plugin arkadaşlar. Bu siteye giriyoruz. Free download diyoruz arkadaşlar. Windows sürümünü indirmemiz gerekiyor. Evet, site biraz Evet arkadaşlar, biraz fazla bekletti bizi burada. Hemen hiç oyalanmadan. Burada zaten ben indirmiştim. Şimdi arkadaşlar bunu çift tıklıyoruz. Kuruyoruz. Bunda hiçbir şey yok. Kurduktan sonra bunu Winamp'a dahil etmemiz gerekiyor. Bunu yapabilmemiz için Winamp açalım. Arkadaşlar ben dahil ettiğim için Shoutcast e, kaynağı görüntülendi. Şimdi sizde bunun çıkmaması gerekiyor. Bunu çıkması için hemen ufak bir ayar var. Onu göstereceğim. Winamp'ın tercihlerinden seçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu Winamp'ın ayarları. Şimdi arkadaşlar buradan Options'tan Preferences'e giriyoruz arkadaşlar, tercihlere. Buradan D S P Effect'e giriyoruz. Burada bak bizim kurduğumuz Shoutcast Source var. Bunu seçiyoruz. Çift tıklıyoruz. Bu kendisi dahil oluyor. Sonra programı kapatıyoruz. Winamp'ı tekrar açıyoruz. Evet, gördüğümüz gibi Winamp açıldı. Şimdi tekrar tarayıcımıza geri dönüyoruz. Bunu kapatalım. Şimdi bakın burada e, hostname bilgileri var. Bunları alıyoruz arkadaşlar tek tek. Öncelikle bir heh, şunu açalım. Şimdi bakın. Şimdi burada output kısmına adres kısmı var. Şu I P adresini buraya giriyoruz. Ondan sonra şuradaki port bilgisini buraya giriyoruz. Şifremizi de şu şifremizi de buraya giriyoruz. Ondan sonra şu encoder kısmından M P üç encoder'ı seçiyoruz. Buradan altmış üç altmış dördü seçiyoruz. Input kısmında ise evet gelelim. Şimdi karşımıza böyle kısım geliyor arkadaşlar. Böyle olduğu zaman Winamp'takileri e, ses olarak Winamp algılar. Biz buradan seçersek ses kartının girişini de seçiyoruz arkadaşlar. Yani mikrofon takılırsa onu da algılıyor. Burada zaten mikrofon seçili gördüğümüz gibi. Bu ayarımızı da yaptıktan sonra connect diyoruz. Evet, şu an yayına başladık.
Şu an gördüğünüz gibi yayın başladı. Şimdi gelelim dinleyici gözüyle siteye girelim. Şimdi arkadaşlar bunlardan herhangi birisiyle yayına ulaşabiliriz. Farklı bir tarayıcıdan açalım ama ben Internet Explorer deneyeyim. Evet, evet açılmasını bekliyoruz. Şimdi bizim bu yayın panelimiz bu. Şimdi buradan kısalım biraz. İnternet biraz yavaş olduğu için geriden geliyor yayın. Şimdi hemen bir tane bir müzik açalım. Evet. Şu an kendi sesimi duyuyorum ben. Biraz geriden geliyor. Şunu biraz arttıralım. Bunu da kısalım biraz. Arkadaşlar şu siteden bahsedeyim ben size. Bu site e, free olarak beş bin tane dinleyiciye ulaşmamızı sağlıyor. Biz bu e, sistemi nasıl kullanabiliriz? Arkadaşlar küçük bir yayın yaparız misal. Mesela bölgesel olarak. Buradan yayıncı kitlemizi oluşturduktan sonra, yani bir dinleyici kitlemizi elde ettikten sonra reklam alıp ufak ücretlerinden, ücretlerden tutun yüksek ücretlere kadar kazanç elde edebiliriz. Bu da bize bir artı katkı olur. Şimdi duyduğunuz gibi sesim biraz geriden geliyor. Evet, ben durduruyorum şu an yayını. Şunu da kapatalım.
Şunu da disconnect diyerek yayını sonlandıralım. Winamp'ımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, bu sitede neler yapıyoruz? E, görüntülü video olarak da canlı yayın yapabiliyoruz. Tabi ben o kısmını incelemedim. Ücretli olabilir. E, sayfa tasarımları yapabiliyoruz. İstatistikler elde ediyoruz. Ücretli kısımlar var. Daha profesyonel hizmetler vermek istiyorsak, yani ciddi anlamda radyoculuk sektöründe ciddi anlamda para kazanmak istiyorsak, e, uygun fiyatlı buradan hesabımızı premium'a yükseltiyoruz. Gördüğümüz gibi yapımı bu kadar basit arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Yeni videolar gelecek. Takılan olursa, yapamayan olursa yorum yazsın, bana ulaşsın. Ayrıca çekmemi istediğim konu varsa bana mail olarak atın. Ben sizlerden gelen mail, mail isteği üzerine videolar çekiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi e, yapımı bu kadar basit. E, takılan olursa dediğim gibi bana ulaşsın. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.